Ve onun testi pozitif geldi. Daha sonra filyasyon ekibinin gelip eşim, oğlum ve benden yapılan test sonucu ben pozitif çıktım, onlar negatifti. Önce evde kendimizi izole ettik. Sonrasında mutasyonlu olduğunu öğrendik önce kardeşimin. Eee, sonrasında bir gün sonra benim testim pozitif çıktıktan sonra bir gün sonra da benim mutasyonlu olduğumuzu öğrendik ve, eee, filyasyon ekipleri bizi hastanede takip edeceklerini söylediler. İlk başta kardeşimde ufak bir boğaz ağrısı vardı. Benim hiçbir semptomum yoktu. Fakat ilerleyen günlerde hafif bir boğaz ağrısı, biraz böyle gribal belirtiler yaşamaya başladım. Tat, koku alma kaybı oldu. Sadece çok daha kısa sürede geri geldi. üç dört gün içinde tat kokuyu da geri geldi bende de kardeşimde de. yedi yaşında bir oğlum var. Eee, onu benden uzak tutmak çok zor oldu evde izolasyonda. Eee, hani her ne kadar eşim yemeğimizi yapıp bize yardımcı olsa da karantina sürecinde onu uzak tutmakta çok zorlanıyorduk. Bu süreçte hastaneye geldiğimde bir tık da olsa hani sevinmiştim ondan ko-, onu koruyabilmek adına. Tabii ki çok yorucu ve yıpratıcı bir süreç. Benim şöyle bir, e, artım vardı. Kardeşimle beraber geçirdiğimiz için birbirimize destek olduk psikolojik olarak. Tabii ki buradaki beraber çalıştığımız ekip arkadaşlarım, katta yattığım hemşire arkadaşlarım, sorumlularım, onların da desteğini unutamam bu konuda. Ama çok daha ağır geçirmediğim için şanslıyım gerçekten.